Ay günaydın bana. Şu diğer uykucuları da uyandırayım bari. Kahvaltımızı yapalım da video çekeyim. Lili lili lili. Ay, ay. Ya ne oluyor? Ha, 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 ha. Ya böyle uyandırılır mı Lisa ya? Üf. Sinirlendim. Öf. Gel gidelim öf pöf diyeceğine. Şu diğer uykucu şirinleri de uyandıralım bari. Geldik. Annemler uyuyor, sus. Zaten onları uyandırmak için geldik. Boş ver ya. Anne, baba. Ay ne oldu? Ay ne oldu kızım, niye bağırıyorsunuz ya? Ay korkuttunuz vallahi. Hadi gelin. Ay Luna'yı da uyandıralım da artık şey yapalım. Kahvaltı. Evet kahvaltı yapalım, video çekeceğim. Ay ne videoymuş. Seni de alacağım. İyi tamam. Of hadi gidelim. Ay beni unuttunuz. Ay telefonlar. Ay doğru ya. Ay bir dakika bir dakika. Hı. Ay beni bekleyin. Hemen gidiyoruz hadi. Ay şu Luna'yı da bir uyandıralım. Ay uykucu. Ay neyse hadi uyandıralım da şunu. Ay evde ne dağınık. Luna. <gasps> Ay. İnanmıyorum. Ay ne bağırıyorsun? Ay. Ay, ay. Kedicik ve Rapunzel bile korktu. Ne Rapunzel'i o deniz kızı. Ev ya. Kahvaltı mı yapacağız? Sabah sabah ne yapılıyor? Kahvaltı yapılıyor herhalde yani. Biz önden. Allah. Bizi bekleyin. Ay ben niye oturamıyorum? Aa. Oturalım artık. Oldu. Tamam. Bakalım buzdolabında. Hı. Ay pek de kahvaltılık bir şey yokmuş. Ay. Ay peki ne yiyeceğiz ya? Öf, hiç kahvaltılık bir şey yok. Benim var. Hayır senin de yok ki hiç kimsenin. Ay burada kahvaltılık şeyler varmış. Ne istiyorsunuz peki? Ben herhalde mama yani. Başka şeyim yok. Lili. Ben tost. Ay tost diyorum. Sandviç. Tamam. Lisa. Ben pastırmalı yumurta. Ben de. Ben de. Tamam o zaman yapalım. Yumurtalarımız. Tamam. Tamam. Ay tacım. Niye tacım çıkıyor? Hadi hızlı yemek yiyelim. Video çekeceğim. İyi de tamam hazırlıyoruz işte.
Niye benim ikide bir tacımı çıkartıyorsunuz? Yanlışlıkla oluyor. Ortaya da ya da salatalık yemeyelim bugün. Yemeyelim. Şöyle. Ay ne yaptım? Meyve suyumuz da hazır. Ve Lili Hanım'ın da tostu. Ay tost. Ben niye tost diyorum? Sandviç. Ay ne yaptım ya? Afiyet olsun herkese. Tamam. Of. Ay video video. Ben de geleyim mi? Yok sen otur. İyi tamam. Ver anneciğim bana. Tamam. Ben de oturacağım burada. Hı. İyi tamam, ben de oturayım. Ben video çekeceğim. Aa. Bunun ne işi var ya burada? Neyse. Gideyim. Ha geldim, hemen video çekmem lazım. Bugün bunu giyeyim ya da bunu giymeyeceğim. Bu üstüm güzel. Dağıtmayayım da buraları.
Allah. Ay bunu da şöyle koyayım. Ay bir de bunun bir tane tacı vardı. Bundan takacağım. Nerede ya? Ha, burada. Hı, çok güzel oldum. Tamam, artık videoya başlayayım. Şu suluğu bırak. Kameram da üstüme uysun. Şu maviyle çekeyim. Şimdi videoyu başlatayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapsak? Bugün size evi tekrardan tanıtacağım çünkü değişti. Gene değişti. Gene ve gene değişti. Ben gene biraz değişiklikler yaptım. Ama bu odada değil, bakar mısınız? Duvar kağıdı değişti. Şuradaki eşyalar falan. Allah. Her şey falan değişti. Banyoda değişiklik yok. Tamam, o zaman odama bakalım. Odam böyle. Burada kıyafetlerim var. Burayı pek göstermeyeceğim. Şöyle. Aksesuarlar. Çekmecemde böyle şeyler var. Burada tatlı mı tatlı lady'm. Burası asansör. Burası değişilmedi. Burada Sofia var. Uyuyor. Kaç gündür uyuyor bu köpekte. Evet, burası Lili'nin odası. Burada da şuralar falan değişti. Böyle şeyler oldu. Arkadaşlar ilk çektiğim videoda çekmeceler dolu değildi. Ama doldurdum. Çünkü yani artık eve tamamen bir şekilde taşındık. Şimdi 1'e mi 3'e mi 1'e mi 3'e mi 1 mi 3 mü 1 mi 3 mü 1. <clears throat> Evet, burası aşağı katımız. Burası böyle giriş. Burayı gene değiştirdim. Giriş. Buralar böyle. Şöyle. Ya gene eşyalar alındı. Bir şeyler oldu yani. Burası böyle duvar kağıtları. Bütün odanın duvar kağıtları böyle. Zeminde. Şöyle burası da Luna'nın odası. Şöyle göstereyim.
Evet, şöyle çekmece. Burada bir şey yok. Çantada da bir şey yok. Yani zaten çantada bir şey olsa alırdım. Bu çekmece de böyle. Burada köpüşlerimiz ve tavşanlarımız işte. Burada böyle oturuyoruz. Burada penguen var. Evde de bir penguen eksikti. O da var yani. Evet, burası buzdolabı. Şey de bitmiş bu arada, yumurta. <laughs> Sonra burada air fry var. Ay, niye açtım? Şöyle burası. Burada çekmeceyi göstereyim. Evet. Arkadaşlar burada bir şey yok. O yüzden göstermedim de ilk başta. Bari gelmişken şu bulaşıkları da halledeyim ben. Bütün herkes de salonda. Ay. Tamam. Burası böyle. Burada böyle posterler bir şey. Poster diyorum. Şeyler işte yapıştırdık bir şeyler. Evet, burası. Bura gene değişmedi bu arada. Sadece çok azıcık şeyler var yani. Burada Luna var. Ya abi ya. Ne oldu? Video çekiyorum. Burada babam, Lili ve annem var. Belgesel filan izliyorlar işte. Burada şömine var. Böyle karakter filan koyduk. Gene bu da Luna Hanım eğlensin diye. Şimdi 3'e çıkıyorum. Evet, burası 3. kat. Burası böyle annemlerin odası. Gene buralar değişti. Yani gene değişiklikler bir şeyler oldu. Çünkü eşyalar aldık yani. Buralar bomboştu sizin bildiğiniz üzere. Yani gösterdiğimde. Şöyle buralar. Burada bir tane defter var. Minnacık. <laughs> Böyle burası. Çıkıyorum. Burada gene her katta olan bir koltuğumuz. Koltuk değil de yani bank gibi bir şey. Burada Luna'nın oyun oynama şeysi. Burayı bazen kiler olarak şey yapıyoruz. Bazen de Luna burada oyun oynuyor. Evet, burası havuzumuz. Jacuzzi falan bir şeyler de var da. Evet, burası da böyle. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadar. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Ay, video da bitti. Bari pijamalarımı giyeyim de aşağı ineyim.
Geldim, hemen giyineyim. Ay çok rahatsızdı bu üstte ya. Söylemedim de. Giyineyim. Aa. Ne koydum ki buraya? Sığmıyor. Heh. Of. Şu kamerayı da bırak Nisan, bırak ya. Suluğumu alayım. Birazcık burada oturacağım. Bari öğle yemeği yiyelim. Bayağı saat geçti. Ay. Anne, öğle yemeğine ne yaptın? Kızım daha bilmiyorum. Bir şeyler yapacağım. Ay öğlen de olmuş, yapalım artık. Ay niye oturdum? Evet, bakalım ne yap. Nugget yapalım. Akşam da nugget ve patates olmaz tek. İlk nuggetları pişirelim airfryer'da. Airfryer açılmıyor. Açıldı. Şurada açılmasın, bir kapan ya, Allah Allah. Şimdi tabakları hazırlayalım. Artık pişmiştir. Mis gibi de duruyor. Şimdi patatesleri pişirelim. Mayonez, ketçaplar burada. Ay niye meyvelerin içine giriyor? Şöyle, tamam oldu. Bence bu da pişmiştir. Leziz görünüyorlar. Hadi gelin, öğle yemeği hazır. Peki akşam yemeğinde ne yiyeceğiz? Noodle yeriz, noodle vardı. Ben ne yiyeceğim? Sen de onlardan yersin. Niye kahvaltıda peki onlardan yemedin? Onlar senin yaşına uygun değildi kahvaltıdakiler.
Hı. Ketçap dökeceğim. Mayonez. Hı. Tamam. Bu da bitti. Ay. Bunları da koyalım şeye. Bulaşık makinesine. Tamam. Ben oturacağım. <clears throat> Ben de kendime kahve yapayım bari. Bari ben de birazcık oturayım. Ya da ben buraya oturacağım. Ay kızım orası benimdi. İyi tamam, yer değiştirelim. Kahvemi yapayım ben de. Bardağım neredeydi benim? Kahvemi de yaptım. Şöyle mi koysak? İçeyim. Bunu da kirliye atayım. İyi tamam. Kirli diyorum ya şeye. Bulaşığa. Ay alamıyorum tabağı. Ay pırıl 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 diyorlar. Maşallah maşallah. Kimin tabağı? Ay iyi bari bunlarla oynayalım biz de. Tamam ben bu alacağım. Bir de dondurma. İyi tamam ben de çilek ve şundan alayım. Ne yapıyorsun bayan hamster? Hamster değil fare. Bu hamster'a çok benziyor. İkisi de yanlış, ayı o, ayı ayı. Bu kadar tatlı ayı mı olurmuş? Belki olur ablacığım. Neyse bırakalım, ben sıkıldım. Ya bir oynayacaktık ya. Üf. Ay akşam da oldu. Hadi artık da yatalım. Tamam ben yatacağım, çok da uykum geldi. <gasps> İyi geceler. Ay giyemedim.
Ay. <coughs> Birazcık da hastayım. Ay bari biz de yatalım. Evet. İyi geceler. Ay biz de geliyoruz. Bir dakika, telefonumu da kapatayım bir. İyi geceler annişkom, iyi geceler babişkom, iyi geceler kızım, iyi geceler. İyi geceler. Hı. Ay ben direkt yatacağım var ya, çok da yoruldum bugün. Ben de direkt yatayım. Of. Ne yorulduk ama. İyi bari biz de üçe çıkalım. Ay bari biz de yatalım. Ay ne kadar da yorgun düştük. Ay Allah.